Evet arkadaşlar, bugün S-Link'in hem masa lambası hem de kablosuz şarj aleti olabilen lambasını aldım. Kutu açılışını yapacağım. Göründüğü gibi 10 watt kablosuz şarjı destekliyor. Gördüğünüz gibi 1 metre 80 santim civarı bir kablosu var. Bu da lambamızın kendisi. Her tarafa eğilip bükülebiliyor. Şarj girişi de var. Birazdan da bunları deneyeceğim. Gördüğünüz gibi farklı renkleri var. Ve gayet netliği de ışığı da çok güzel. Tam işe yarayacak düzeyde. Kısık modu da var. Bir de kablosuz şarjını deneyelim. Telefonunuzda özellik varsa pil kısmından gelip kablosuz şarj kısmını aktif edin. Sonra telefonu yerleştirin. Gördüğünüz gibi gördüğü anda direkt şarjı aldı. Güzel, hızlı kablosuz şarj yazıyor. Hızlı şarjı destekliyor kablosuz olarak. Bu şekilde gayet hoş ve güzel çalışıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.